Abi, seni hastaneye getireceğiz şimdi. Seni şimdi hastaneye getireceğiz, iğne yaptıralım sana, baktıralım. Hasta olmuşsun, kıpkırmızı olmuş.
Senin evin barkın yok mu?
Ayağım yaralandı da bunu gel, bunu seyretmedi ya.
Peki sen burada üşümüyor musun?
Ya yeter öde işim yok burada.
He?
Kahveye gidiyor kahveye.
Nerede yatıyorsun sen geceleri?
Burada kalıyoruz.
Adın ne senin?
Mustafa.
Soyadın?
Eski.
Peki köyde evin barkın var mı?
Vardı eskiden vardı şimdi kayboldu.
Senin kim kimsen yok mu?
Yok yok.
Yıllardır dışarıda kalıyor. Yalnız bu kar zamanı ilk defa böyle olunca ben fotoğrafı gördüm. Ben görsem benim dedemin yeri var. En kötü oraya geçirdim, kurtardım ama en azından bir hastane yapalım. Bu karda kışta sokakta hayvan yatma, yatamıyor ya. İnsan bu ya. Belediyemizi aldı üç dört kere yıkadı, temizledi, barkladı, dışarı saldı tekrar. Yok yani böyle sağ bir şey yok yani yok. Suriyeli olsaydı şimdiye kadar kurtulmuştu bu herif. Bu herif Suriyeli olsaydı şimdiye kadar kurtulmuştu yani, anladın mı? Maaş da bağlanmıştı, iş de verilmişti, ev de verilmişti.
Hangi ayağı şey bunun?
Sağ ayağı.
Güzel hizmet sana. Hadi gel.
Bu amcanın ne işi varmış? Niye almış?